Merhaba değerli izleyicilerimiz, Show Türk ekranlarına hoş geldiniz. Ben Ahsen Aslan. Sektörün duayen isimlerini sizlerle buluşturduğumuz, ekonominin nabzını tuttuğumuz Ekonomi Dünyası ekibi olarak bugün Tekirdağ Malkara'dayız ve yanımızda işletme sahibimiz Hüseyin Bey var. Bizler de firmalarına konuk olduk. Gelin hep birlikte kendilerini tanıyalım. Burada yaptıkları faaliyetleri kendilerinden dinleyelim.
Ben Hüseyin Kahraman, 1974 Almanya doğumluyum. 1994'te yurda temel dönüş yaptıktan sonra çeşitli faaliyetlerde bulunduk. Bu geçtiğimiz Nisan ayında da emekli oldum. Emekli olduktan sonra tabii daha yaşımız genç, dedik bir şeyler yapalım. Araştırdım. Krom kaplama üzerinde bizim bu bölgemizde yok, yapan yok. Mesela Tekirdağ'da yapan yok. İşte biz Keşan yakın, Keşan'da yapan yok. Yani dedim bir başlayalım bakalım olacak mı, nasıl olur? Bir görelim. Yani bunun diğer gerçek kroma bakaraktan bu boya krom olarak geçiyor. Gerçek kroma bakaraktan özelliği her yüzeye uygulanabiliyor olması. Yani cam, porselen, plastik, demir, metal yüzeylerde. O yüzden kafama yattı, dedik bir başlayalım. <laughs> O şekilde işte burasını açtık.
Evet. Harika. O zaman peki burada ne tür faaliyetlerde bulunuyoruz? Müşterilerimize neler sunuyoruz? İzleyenlerimizi bilgilendirmek adına.
Mesela ana kalemimiz arabaların jantları olmak üzere. Bunlar jantlar. Mesela yeni arabaların ön farlarının içi dökülüyor. Bu plastik yüzey olmasına rağmen oralarda nikelaj yapabiliyoruz. Krom kaplayabiliyoruz. Yani sadece onlarla değil, yani aklınıza ne gelirse biblo, süs eşyası, yani araba parçaları, motosiklet parçaları, yani ev dekorasyon ürünleri her yüzeye bu kromajı uygulayabiliyoruz. Yani o büyük bir avantaj olmuş oluyor. Yani o şekilde.
Çok güzel. Peki bu süreç nasıl ilerliyor? Buraya gelen herhangi bir müşteri bu durumu ne kadarlık zaman diliminde tamamlayabiliyor?
Şimdi biz ürünü aldığımızda normalde 10 gün zaman veriyoruz. Daha önce biterse haber veriyoruz. Ürünü gelip teslim alabiliyor. Çünkü aşamalı bir işlem olduğu için katman katman her seferinde beklememiz, kurulma zamanları falan var. Onları beklememiz gerektiği için 10 gün süre veriyoruz.
Bu şekilde oluyor.
Hı hı.
10 gün sonra teslim edebiliyoruz ürünü.
Evet, peki buraya geldiğinde nasıl oluyor? O süreç nasıl oluyor? Örnek veriyorum, alıyorsunuz, boyamaya mı alıyorsunuz ilk önce?
Önce zemin hazırlaması, zımpara işlemi var.
Hı hı.
İşte vuruk, ezik falan varsa onların dolgusu var.
Hı hı.
Astarı, işte alt katmanı, sonra kromajı, üst koruyucu katmanları, yani 4-5 tane işlemden geçiyor.
Evet, yani oldukça ince bir iş yapıyorsunuz aslında bakın.
İnce uğraşlı bir iş aslında. Yani uğraşlı, yani mesela videolarda falan böyle oluyor, YouTube'da falan.
Hı hı.
Sadece işin kromaj kısmını atarken gösteriyor. Çok basit gözüküyor ama aslında işin içine girdiğiniz zaman o kadar da basit olmadığını öğreniyorsunuz.
Hı hı.
Yani çünkü gerçekten zemin hazırlama çok önemli.
Evet. Evet.
Tabii uğraştırıcı bir iş ama zevkli bir iş.
Evet, tam da buraya değinmişken bu sektörün artıları ve eksileri nelerdir sizce?
Artıları, şimdi eskimiş bir ürün geliyor. Siz bununla öyle bir uğraşıyorsunuz ki ayna gibi bir şey ortaya çıkarıyorsunuz. Yani cevher çıkarıyorsunuz sanki. Yani bu hem güzel oluyor hem insana mutluluk veriyor. Yani bakıyorsunuz ya ne kadar güzel oldu.
Evet.
Kendi kendine övünüyorsun bir yerde. Yani öyle bir durum oluyor.
Evet. Hı hı. Eksileri nedir peki?
Eksileri, yani eksileri şu an bilmiyorum.
Ya da var mıdır?
Yani herhangi bir eksisi yok.
Hı hı.
Dediğim gibi yani aşamalı bir işler.
Tabii insanları memnun etmek biraz zordur aslında bakıldığında.
Ya şimdi tabii ki kollamak gerekiyor. Mesela araç, mesela jantlardan bahsedeyim. Jantlarda ne oluyor? Kimisi hor kullanır arabasını. Sağa sola kaldırım taşına falan filan sürter.
Hı hı.
Onlar sıkıntı. Ama kimisi de gözü gibi bakar arabasına.
Evet.
Öyle bir müşteriye jant yaptığımızda çok gönül rahatlığıyla hem o jantını kullanır hem de reklamımız olur.
Evet. Evet, çok güzel. Peki firmanızda en çok dikkat ettiğiniz hususlar nelerdir?
Tabii. Müşteri memnuniyeti. Öncelikle fiyat. Yani biz müşterimize en uygun fiyatla bunu sunmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Şimdi yani bu nasıl olsa yapan yok bu civarda deyip de böyle fahiş fiyatlar falan peşinde koşmuyoruz. Yani standartı neyse gereken en alt limitlerden fiyat veriyoruz.
Çok güzel. Peki genel olarak baktığımızda aynı sektördeki diğer firmalardan sizleri ayıran özellikleriniz nelerdir?
Yakın çevremde rakibim yok.
Evet.
Yani dolayısıyla diğerlerinden kendimi ayırma bir durumum da olmuyor.
Evet, tekim burada diyorsunuz yani.
Yani daha çok Ege tarafında, İstanbul tarafında, İzmir taraflarında falan var.
Peki hangi günlerde faaliyet gösteriyoruz? Saat kaç kaç aralığı?
Yani pazar hariç bütün haftanın diğer günlerinde açıkız.
Hı hı.
Yani akşam ezanla kadar.
Verdiğiniz değerli bilgiler için bizler sizlere teşekkür ederiz.
Ben size teşekkür ederim geldiğiniz için.
Rica ederiz.